Değerli izleyiciler, yeni bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının yayılımını en aza indirmek ve etkilerini azaltmak amacıyla alınan tedbirler uygulanıyor. Bu kapsamda Antalya Büyükşehir Belediyesi İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü'nün genelgesi kapsamında İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun 1-12-2020 tarihli ve 2020'ye 102 numaralı kararına istinaden 65 yaş ve üzeri ile 20 yaş altı vatandaşların şehir içi toplu ulaşım araçlarında Antalya kartlarını 7 Aralık Pazartesi günden itibaren kullanıma kapatacak. Daha önceki genelgelerde belirtilen istisnalar hariç 65 yaş ve üstü ve 20 yaş altı vatandaşlar toplu taşıma araçlarını kullanamayacak. 65 yaş ve üzeri ile 20 yaş altı bireylerin de karar doğrultusunda gerekli önlem ve tedbirlerini almaları ve herhangi bir aksaklığa meydan vermemesi konusunda toplu ulaşım çalışanlarına destek olmaları istendi. Değerli izleyiciler, bu ve benzeri konularda yeni gelişmeler yaşandığında yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam bana destek olmak, bana destek için kanalıma abone olmanız ve özellikle bu videoyu beğenmeniz olacak. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.